Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomda sizlere bu güzel yazlık, baharlık bluzumuzun yapımını anlatacağım. Aslında model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Yapımı gerçekten çok kolay. Nasıl birleştirdiğimi de özellikle sizlere videomda anlatacağım. 36-38 bedene uygun olarak ördüm. Şöyle söyleyeyim, şu an ütü yapılmadı modelimde. Özellikle dikiş yapımını falan gösterebilmek için de ütüsünü yapmadım. Modelimi anlattıktan sonra yapacağım. Modelimin bir kısmını dikişini yaptım. Bir tarafının ise dikişini yapmadım. Bu kısmı özellikle göstermek istiyorum. Nasıl birleştirme yapıyoruz? Anlatıma geçmeden önce birleştirme kısmından bahsedeyim. Modelimizi buradan başlıyoruz örmeye. Dikerken de baş aşağı bir şekilde tutuyoruz. Model ters olarak duruyor. Baş aşağı olarak duruyor. Bakın başlangıç noktası burası. Normalde belinde olur. Ama bu sefer yukarıda boyun kısmında. Birleştirirken iki parçayı, ön ve arkayı bu şekilde tuttum arkadaşlar. İlk önce onları diktim. Diktiğimde benim örnek sayımdan ne kadar isterseniz genişliğini şöyle trabzanlardan sayarsak eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 trabzanı diktim. Diğer taraftan da 7 trabzan dikip bu şekilde yaka kısmını bıraktım arkadaşlar. İki parçayı birleştirdikten sonra kolları birleştiriyoruz. Bakın kollar açık bir şekilde ilk önce bedene birleştiriyoruz dikerek. Ondan sonra kollarımı bu şekilde birleştirme yapıyorum. Aşağıya kadar tüm beli birleştirerek ilerliyorum. Bakın kollardan ya da beden kısmından şuradan yukarıya doğru çıkıp tek iple kola kadar kolu da birleştirip bitirebilirsiniz. Ve böylelikle 4 parçadan oluşan bu bluz gayet güzel bir araya gelmiş oluyor. Sonrasında hafif bir ütüleme yaparsınız. Çünkü arkadaşlar şöyle göstereyim. Örneğimiz aslında ütü yaptığımız zaman şöyle gergin Şu şekilde duracak. Modelimiz böyle bu şekilde kendini göstermiş olacak. Dediğim gibi ben sizlere göstermek adına şu an için ütüsünü yapmadım. Normal ördüğüm haliyle size ölçü vermek istiyorum. Ön ve arka birebir aynı sayılarda örülüyor. Ve şöyle söyleyeyim. Ön bedenimiz genişliği 42 santim. Boyu da arkadaşlar yukarıdan aşağıya 52 santim uzunluğunda. Kolları ben tam dirsek boyu yaptım. Siz istediğiniz boyda kollarını yapabilirsiniz. Kolunu ayarlarken bedeni ördükten sonra şu şekilde kolunuzu tutun arkadaşlar. Özellikle üst kısımları kalınsa kollarınızın oraya da ölçü olarak baz alın. Bu şekilde tutun. Size genişlik olarak biraz daha açılacağını düşünün. Ne kadar genişliği denk geliyorsa o kadar sayıda zincir çekip başlayabilirsiniz. Arkadaşlar modelim için hangi ipleri kullandım? Şimdi onları göstermek istiyorum ve modelimizin anlatımına da yavaş yavaş başlayalım. Alize'nin Diva ipini kullandım. İpimizin rengi 178. Bu sıralar birkaç tane Alize Diva kullandım. Umarım kağıtları karıştırmamışımdır. Ama pembe rengi 178 diye hatırlıyorum. Böyle güzel bir ip. Bu ipten arkadaşlar iki yumak hemen hemen gitti. Öyle söyleyeyim. Tam anlamıyla iki yumak da gitmedi. İki yumağa yakın gitti. Yani biraz fazlaca ipim kaldı ikinci yumakta. İstediğiniz uzunlukta zincir çekebilirsiniz. Ben bu sayıya ulaşmak için 140 tane zincir çektim ve o şekilde başladım. Şimdi modelini anlatmak için sizlere küçük bir parçada göstereceğim. Az zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20 21, 22, 23, 24. Şimdi göstermelik 24 tane çekelim. Bu arada tığ numaram da 3 numara. Biraz böyle rahat rahat ördüm, öyle söyleyeyim. Yazlık bir model, file tarzı bir model olduğu için. İlk zincirimden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncüye bir tane ikili trabzan yapıyorum. Başımdaki zincirimle birlikte iki tane ikili trabzan olmuş oluyor. Araya 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektikten sonra da 1, 2, 3, 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Ve yanına yandaki zincire bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincir atlayıp dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 tane atlıyorum. Yanına bir ikili trabzan. Yan yana 2 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 tane atlıyorum. Dördüncüye bir tane ikili trabzan, yana da bir tane ikili trabzan. Bu şekilde tüm zincirlerimizi yaptıktan sonra arkadaşlar hem sağ taraf hem sol taraf başlangıç ve bitiş noktalarımızın bu şekilde ikili trabzanlarla bitiyor olması lazım. Kutucukla kesinlikle bitmesin. Dikiş bu ikili trabzanlardan daha kolay ve daha düzgün oluyor. 1, 2, 3 zincir çekip dönüyorum. Burada önemli bir nokta var. Burayı atlamayalım. Şimdi ikili trabzanın üzerine ikili trabzan yapacağız ilk başta. Birincisi zaten benim zincirim. İkincisinin tepesine ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektikten sonra karşı tarafa geliyorum. Birinci trabzanımın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Sonra aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İkincinin tepesini boş bırakıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar karşıya geldim. Birinci trabzanımın tepesine bir ikili trabzan yapıyorum. Hemen aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Bakın ikincisinin tepesine değil, tek olanın birincisinin tepesine çalışıyorum. 3 zincir çektim. Bir sonraki trabzanın tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim. Kenar çalışmasına geldim. Kenar çalışmasında her birinin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani buna bir tane yaptım. Bu zincirimin de tepe kısmına arkadaşlar bir tane yapıyorum. Burada iki tane kenarlarda yan yana trabzanlarımızı yapıyoruz. 3 zincir çektik ve döndük. Birincisi zaten benim zincirim. İkincisinin tepesine bir ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanım yine ilkinin tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim ve ilk trabzanımın tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İlk trabzanımın tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Kenar çalışmasında ilk trabzanımın tepesine bir tane, zincir çalışmasına da yine bir tane yapıyorum. Kenar çalışmalarda tek tek çalışıyorum. 3 zincir çektim ve döndüm. Bundan sonra arkadaşlar modelimiz görmüş olduğunuz gibi hep aynı gidiyor. Kenar çalışmalarına dikkat ediyoruz. 3 zincir çekip ilk trabzanımızın tepesine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar ilkinin tepesine 2 tane ikili trabzan. 1, 2, 3. İlk trabzanımın tepesine 2 tane ikili trabzan. 3 ve kenar çalışmasına geldiğimde birincinin tepesine bir tane ikili trabzan, ikincinin tepesine bir tane ikili trabzan.
Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Bunu dediğim gibi bu kısım normalde belde olur ama biz ters çevirdik. Bu şekilde baş aşağı yaparak modelimizi dikiyoruz. Şimdi dikiş kısmından da biraz bahsedeyim sizlere. Çok küçük bir parça göstereyim. Şöyle bir herhangi bir dikiş iğnesine ipimizi geçiriyoruz. En alt kısımdan, en köşe kısımdan ipimi takıyorum. Karşıdan da ipimi takıyorum. Birleştirdiğim yeri ben bir kez daha aynı yerlerden geçerek sağlam olması açısından bir kez daha bu şekilde birbirine düzgünce ekliyorum. Ekledikten sonra arkadaşlar bu şekilde tutuyorum. İpim şu an benden tarafta. O yüzden benden tarafta olan kısmından zincirimin, trabzanımın tek kanadını alıyorum. Sonra karşıdan tek kanadını alıyorum. Karşılıklı olarak aynı hizalardaki dışa dönük olan tek kanatları alıyorum. Bu sefer ipim bu tarafta. Buradan bir tane aldım ve kendimden olan kısımdan da bir tane alıyorum. İpimi bu şekilde. Şimdi bakın şu trabzanımın olduğu kısma geldim. Oradan iki kanadı birlikte alıyorum. Karşı taraftan da o trabzanın hizasındaki kanadı alıyorum. Yukarıya çıktım. Karşılıklı aynı hizalara gelerek tek kanatları alarak devam ediyorum. Bu şekilde. İpim karşıya geçtiği zaman karşıdan, yani böyle üstten attıra attıra gelmiyorum. Karşıdan bakın şu an zincirin olduğu hizadayım. Oradan iki kanat aldım. Karşı taraftan da zincirin olduğu hizadan iki kanat alıyorum. Sadece zincirin olduğu yerlerden iki kanat alarak birleştiriyorum. Böylelikle zincirlerim de birbirine tam hizalı denk gelmiş oluyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor dikerken arkadaşlar. En önemli noktası bu. Acele etmeden yavaş yavaş En son zincirlerimizin ya da trabzanlarımızın tek kanatlarını, içe bakan tek kanatlarını ala ala ilerliyoruz. Zincir sırasındayım. 2 kanat aldım. Karşı taraftan da zincir sırasından 2 kanat alıyorum. Zincir sıralarımı daha da net yapabilmek için. Aynı hizada bu şekilde ilerlemesi çok çok önemli arkadaşlar. Tek kanat aldım. Karşıdan da tek kanat alıyorum. Dikiyorum. Tek kanat aldım. Karşıdan da tek kanadını alıyorum. Dikiyorum. Şimdi zincir hizasındayım. Burada iki kanat alıyorum. Karşı kısmında zincir hizasından iki kanat alıyorum ve bu şekilde dikiyorum. Çok sıkmıyorum hiçbir şekilde. Tek kanat, karşıdan da hemen karşısındakinin tek kanadı. Yine tek kanat, karşıdan da tek kanat. Şimdi zincirin hizasındayım. O yüzden buradan iki kanat alıyorum. Karşı tarafını zincir hizasından iki kanat alıyorum. Bakın bu şekilde dikişimi yapıyorum. İpi kesinlikle germiyorum, çok çekmiyorum. Böyle kontrol ede ede ilerliyorum. Bu ipin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Kayıyor. Bunu mutlaka ördükten, içine sakladıktan sonra ipimizi kesip çakmakla yakalım. Hafifçe öyle yapıştıralım ki çıkmasın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dikişimiz de bu kadar kolay. Karşılıklı dikkat ettikten sonra böyle örgü sanki kendiliğinden devam ediyormuş gibi dikişimiz de oluyor. Ve böylelikle parçaları bir araya getirdiğimiz zaman hem ön hem kollar birleştiğinde bu bluz ortaya çıkıyor. Ben şimdi kendi sayılarımı şöyle size model olarak da vereyim. Şu trabzanlara baktığımızda arkadaşlar benim buradaki bedendeki trabzanlarım, ikili trabzanlarım 28 tane kenar trabzanlarıyla birlikte. Koldaki trabzanlarım ise 20 tane arkadaşlar, yine kenar trabzanlarıyla birlikte. Kolları da baş aşağı, bedeni de baş aşağı diktim ve bu şekilde ortaya çıktı modelim. Siz de beğendiyseniz videomu, anlatımımı lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.